Dolar 23.44 oldu, ne düşünüyorsun?
Ne düşünebilirim ki? Çıksınlar, açıklasınlar. Neden dolar bu kadar yükseldi? Nerede hata yaptılar ve çözümleri ne? Biz halk olarak sadece marketlere gidiyoruz, şok geçiriyoruz. Gidiyoruz. Bir günde iki kez, üç kez insan şok geçirir mi?
Çaya %40 zam geldi.
Yani bakın ben nereye gittim? Neden dedim fiyatları, kasaba gittim. Neden dedim fiyatlarınızın yeri boş? Abla yetişemiyoruz dedi. Yani zamlara yetişemiyorlar. Biz nasıl yetişeceğiz? Biz ne yapacağız? Bu kadar çoluk çocuğu olanlar ne yapacak? Hadi bir şekilde kendini idare eden insanlar var. Bizim gibi çalışıyoruz. Çorumuz yok, çocuğum. Çocukları olanlara çok üzülüyorum biliyor musunuz? Bir de işsiz olanlara çok üzülüyorum. Gençlerimize çok üzülüyorum. O kadar çok duyuyorum ki cebimde yol param bile yok. Yani yemek yiyeceğim, bir döner alacak param yok. Otobüse bineceğim, bilmem kaç kilometre yol yürümek zorunda kaldım çünkü cebimde kontür yükleyecek param yok. Yani neyiz biz ya? Hangi devirde yaşıyoruz? Allah aşkına hangi devirde yaşıyoruz? Yani bu kadar mı biz şey bir ülkeyiz? Yani çorak bir ülke miyiz biz? Çorak mı bir ülke miyiz biz ya? Biz bir Afganistan mıyız? Biz koskocaman Türkiye Cumhuriyeti'yiz ya.
Sayın Erdoğan.
Türkiye Cumhuriyeti. Zamanında, Atatürk zamanında savaştan çıktıktan sonra o demir yolları yapılırken onun parasını neyle ödemişler biliyor musunuz mu? O malzemeler yurt dışından geldi. Narenciye ile ödemişler. Ekmişler, biçmişler, kalkınma hamlesi başlatmışlar ve o demir yollarımızı narenciye ile ödemişler. O zihinden şimdi fabrikaların satılması zihnine geldik. Her şeyimiz satıldı, her şeyimiz satıldı. Efendim ne diyor? Ben diyor şey yapacağım, ticaret, ülkeyi ticaret yapar gibi yöneteceğim. Ne demek ya ülkeyi ticaret yapar gibi yöneteceğim? Var mı böyle bir mantık? Yani bence yok böyle bir mantık. Ekonomide de aynı şey. Yani tek kişi karar veriyor. Yani sağlığımıza, ekonomimize, giyimimize, kuşamımıza, çocuk yapmamıza falan filan tek kişi karar veriyor. Nasıl bir dünya, biz krallıkta mı yaşıyoruz? Padişahlıkta mıyız biz? Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz ya. Ve o cumhuriyeti kurmak için atalarımız kanlarını, canlarını dökmüşler. Öyle masalarda kurulmadı yani bizim cumhuriyetimiz. Kan dökerek, can vererek kuruldu. Ondan öncesinde zaten o padişahlık döneminde, o Osmanlı döneminde zaten halkın %3'ü %5'inin bile okur yazarlığı yokmuş, cahil bir milletmişiz. Cumhuriyetimiz kuruldu, okuma seferberliği başladı, tarım seferberliği başladı, kalkınma seferberliği başladı. Dört bir koldan, dört bir koldan. Bir sürü fabrikalar kuruldu. Sümer Bankı'ndan silah fabrikasına kadar araba bile ürettik biz ya. Uçak bile ürettik biz ya. Ben özgürlüğümden vazgeçmem. Bağımsızlığımdan vazgeçmem. Hiç kimsenin bana ekrandan küfür etmesini kabul etmem. Aynısını da iade ederim. Hiç kimse bana küfür edemez. İsterse kral olsun, isterse cumhurbaşkanı olsun, İsterse kim olursa olsun. Kendisine küfür edilmesini istemiyorsa bana da küfür edemez. Edemez ya. Niye biz bu Türkiye'de böyle insan gibi yaşamıyoruz ya? Niye her seferinde bir sorun çıkıyor? Her sefer savaşımız bitmiyor. Savaşımız, sınırımız, bakın savaşımız bitmiyor, askerlerimizin ölmesi bitmiyor ama sınır güvenliğimiz yok. Ya biz savaşıyorsak bari sınırımız yani bilelim ki kimse girmiyor oradan, güven altındayız. Yani ne ekonomide bir güvenimiz var, ne sağlıkta bir güvenimiz var. Randevu alacağız, randevu yok. Hastaneye gidiyoruz, acile, bir iki sefer acile gittim. Bir insan acilde 3 saat sıra bekler mi ya? Acil orası ya. İnsanlar kıvranıyor orada sancıdan, ağrıdan yerleri parçalıyor ama sıra beklemek zorunda. Acil böyle mi ya? Daha önce acil hiç böyle değildi. Biz gittiğimiz zaman hemen acil bir şey olduğu zaman alınırdık. Şimdi var ya ben hastanelere bile gitmek istemiyorum. O şeyleri görmek istemiyorum. Haksızlığa dayanamıyorum. Adalet yok, hukuk yok, açlık çok. Yani ekonomi berbat. Bakın bir ülkenin ekonomisi iyiyse o ülke özgürdür, tamam mı? Biz şu an özgür bir ülke değiliz. Biz şu an bakın en son seçimlerden önce nereden Katar'dan para geldi değil mi? Katar bize para gönder. Ne verdiniz karşılığında Katar'a? Bilmiyoruz. Ne verdiniz? Toprağımızı mı verdiniz? Neyimizi verdiniz? Fabrikada kalmadı ki verecek. Neyimizi verdiniz? Bilmiyoruz yani, bilmiyoruz. Ben bu hükümete güvenmiyorum, sevmiyorum. Gitmelerini istiyordum, olmadı.
Sayın Erdoğan bu ekonomiyi düzeltirsek ancak bizler düzeltiriz. Enflasyonu daha önceden tek hanelere indiren bizlerdik, tekrardan bizler indireceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz? Uzun vadeli ekonomi düzelebilir mi?
Neyle düzelecek? Onu söyledi mi peki?
Mehmet Şimşek geldi ekonominin başına.
Tamam gelsin.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tamam gelsin. Bir yatırımımız var mı Türkiye'de? Türkiye'de bir yatırım var mı? Bir yatırım var mı? Biz ne üretiyoruz, ne satacağız yani? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz ki? Ne satacağız? Ne ihraç edeceğiz? Karşılığında ne alacağız? Türkiye'ye döviz olarak ne girecek? Var mı bir plan, proje duydunuz mu? Ben duymadım. Silah sanayi tutturmuşlar, silah sanayi. Ya var ya, daha önce silah sanayimiz bu kadar güçlü değildi. Askerlerimiz ölmüyordu ya. Ölmüyordu gerçekten. Silah sanayi, silah sanayi. Atatürk ne demiş? Su, dünyada sulh. Her yerde sulh. Biz niye her yerle küstük? Sonra da her yerle küsünce ne olur? Askerlerimiz ölür değil mi? Niye bizde şey yok mu? Yabancı ülkelerle diyalog kuramıyor muyuz biz? Ancak eğit, meyit bağırarak mı hallediyoruz? Var mı böyle bir dünya? Bürokrasi diye bir şey var ya. Bizim eskiden var ya çok centilmen dışişleri bakanlarımız olurdu. Çok centilmen konuşarak hallederlerdi her şeyi. O kültür kalktı ortadan. O kültür kalktı. Ne yaptıklarını da bilmiyoruz. Cumhurbaşkanı tek başına giriyor, yabancı devlet adamlarıyla istişarelerde bulunuyor, anlaşmalar yapıyor, yanına gencecik bir kızı alıyor. Dışişleri Bakanı yok, bir ne bileyim yani biz başıboş bir ülke miyiz ya? Krallık mı burası ya? Olmaz ya böyle bir şey. Ben kendimi güvende hissetmiyorum. Ben güvende değilim. Bu ülkede hiç kimse güvende değil.
Peki 5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
Vallahi bu hükümetle Böyle bu hükümetle ben <laughs> irtica girmiş, yerleşmiş, gerçi girdi içimize, irtica girdi içimize. Bakın mecliste kimler var? Hüdapar var. Hüdapar kim? İşte ne bileyim yani bu hükümet kalırsa parayı da bilmiyorum ki neyimizi satıp da para girecek, yani ne verecekler karşılığında? Eğer bu ülkeye para girerse ve bu ekonomiyi birazcık rayına oturturlarsa moralleri yerine için şimdi bütün ağırlıklarını ekonomiye vermişler. Çünkü bitti ekonomi, kasa bomboş. Ekonomi şu an düzgün olmuş olsaydı biliyor musunuz? Bütün ağırlıklarını irticaya vereceklerdi. İrticaya vereceklerdi. Şimdi o ikinci plana atıldı. Zaten Hüdapar başkanın adını da bilmiyorum. İlk 4 maddemizi değiştirmek için önerge veriyor durmadan. Durmadan önerge. Ya sen Cumhuriyet'ten ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Yıkılmasını istiyor. İrticanın gelmesini istiyor. Yani ne diyeyim daha ya? Ne diyebilirim ki daha?
Bir sürü problem saydınız. Sizce bu sorunlar düzelebilir mi? Düzene girebilir mi?
Tabii ki düzelebilir.
Nasıl düzelebilir?
Şöyle ilk önce aydın çağdaş birisi gelecek bizim başımıza, tamam mı? Böyle Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına bağlı üretime başlayacak bu ülkede. Önce çiftçilerini kalkındıracak. Çiftçilerini kalkındıracak, ondan sonra işte fabrikalar tekrar kuracak, kalkınma hamlesi başlatacak. Ondan sonra turistleri çekmek için bir takım yatırımlar yapacak, ülkemize döviz kazandıracak. Yani neden olmasın ya? Ben Adanalıyım. Bakın pamuk olurdu bizim orada biliyor musunuz? O Adana Karataş arası o kamyonetler var ya, arasında böyle 10 metre mesafeyle giderlerdi Adana'ya. Şimdi gitseniz var ya, yani böyle o kadar az ki. O buğdaylar nasıl silolarla taşınırdı. Şimdi yok, yok öyle bir şey. Bir de üstüne üstlük yurt dışından geliyor. Ne idüğü belirsiz. Hastalıklar çoğaldı, kanserler çoğaldı. Çocuklarda biliyor musunuz bir bayan var Türkiye genelinde çocukların bünyesini araştırıyor. Yani çocukların vitamin, protein alma derecelerini araştırıyor. Bütün çocuklarımızda hep gerileme çıkmış biliyor musunuz?
Ne çıkmış pardon?
Yani vücutlarında yeterli protein yok, vitamin yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bizim yani bir de Cumhurbaşkanımızın sadece bir tane sarayı yok. Bir tane Okluk'ta var, bir tane orada var, bir tane burada var. 12-13 tane uçağı var. Ya bizim ormanlarımız yandı. Ben çıldırdım o ekranın karşısında biliyor musunuz? Uçak yok. İnsanlar kendilerini parçaladılar. Kendilerini ateşlere attılar biliyor musunuz? Uçak diye çığlık attılar. Ben bilfiil 2 gün, 3 gün takip ettim. Uçak yok. Her bölgeden uçak, uçak, uçak. Cumhurbaşkanı çıktı, uçağımız yok dedi. Bir bak Orman Bakanı çıktı, uçağımız var ama bozuk, kullanamıyoruz dedi. Böyle şeyler ya, böyle bir ülke olabilir mi ya? Biz nasıl güçlü olabiliriz ya? Biz bağımlıyız. Bakın yurt dışından geldi uçaklar. Ta bizim ormanlarımız yanıyor, bizim canımız yanıyor ve uçak ancak yurt dışından gelirse geliyor söndürmeye.
Depremde gördük zaten. Depremde saçımızı başımızı yolduk zaten. Biz gördük yani. Görüp de inkar edenlerin gözü çıksın. Ne diyeyim? Bir şey diyemem. Ben 2 gün, 3 gün askeriyeyi görmedim orada. Tamam mı? Madencileri görmedim orada. Kurtarma görmedim orada. Efendim gidememişler, yollar yıkılmış, bilmem ne olmuş falan filan. Gidebilen gitti ama insanların canlı canlı öldüklerini gördük orada. Biliyor musunuz? Naklen. Birinci gün yaşarken gördük, kızı konuşuyordu. İkinci gün umutlar gitgide tükeniyordu. Üçüncü gün yani ses kesildi ve öldüğünü gördük. Biz çok şey gördük ya. Ya ben bilmiyorum ya. İnsanlarımız çok susturuldu ya. Biliyor musunuz? Eskiden bir itiraz şeyi vardı. Hani biraz da olsa demokrasimiz vardı. Hani insanlar toplanırdı, itiraz ederdi yanlış bir şey yapıldığı zaman. Şimdi yok öyle bir şey. Ben Beyoğlu'nda oturuyorum. Tünelden başlanıyor yürüyüş. Daha yürüyüş başlamadan eziyorlar insanların başını. Polisler de bıkmış. Biliyor musunuz? Polisler de bıkmış, usanmış. Onlar bile şikayet ediyorlar biliyor musunuz bunlardan? Diyorlar ne iznimiz var. İznimiz olsa bile diyorlar en küçük bir şeyde tekrar kalkıyoruz gel, dinlenme yok, durmak yok. Demokrasi de yok. Ülkemizde demokrasi yok şu anda. Tamam mı?